Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram hikayemde belirtmiştim. Mokali amcamız ve Egemen Doğucu ile soru cevap videosu çekecektim. Merak ettiğiniz soruları yazdınız. Biz de derledik, toparladık. Şu an Mokali amcamızla beraberiz. E, nasılsın abi, iyi misin? Öncelikle nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ediyorum. Gayet iyi.
Allah razı olsun. E, Mokali amca, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bize?
Ee, ben bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. Ee, işçilikle geçinen bir kimseyim. Allah razı olsun. TikTok beni keşfetti. TikTok'un sayesinde bugünlere geldim.
Evet. Peki e, Mokali amca, asıl mesleğin ne?
E, asıl mesleğim babadan kalma mallık diyelim, daha iyi olur.
Estağfurullah.
İşçilik yani, işçilik. Mesleğimiz işçilik.
Tabii. Tabii. Başımızın üstünüzde yeriniz var tabii ki de.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, Mokali amca, bir hayalin var mı? Varsa bizimle paylaşır mısın? Ya da bir hayalin vardı ama bunu gerçekleştirmek çok istediğin bir hayalin.
Evet, var.
Neydi?
Herkesin kendine göre tabii ki bir hayali var.
Tabii. Hı hı.
E, biz, bizim de herkes gibi güzel geçinmek, yani mesela bilhassa geçinmek üzerine bir hayalimiz var. Rahat etmek hayalimiz var.
Hı hı.
E, çoluğumuzla çocuğumuzla güzel bir geçim hayalimiz var.
Hı hı.
Fakat bunları ne kadar çalışsak temin edemiyoruz. İşçi insanız.
Hı hı.
E, sağ olsun TikTok sayesinde biraz olsun yani rahat ediyoruz yani. Rahat diyelim, rahat ediyoruz.
Tabii ki de. Çok şükür diyelim.
Çok şükür.
E, Mokali amca, bunu tabii ki de çok merak eden, merak eden ne olmuş? Hiç yalan söyledi mi? Zamana kadar söylediyse nasıl bir yalan söyledin hiç hayatında Mokali amca? Bir yalan söyledin mi hiç hayatında?
Vallahi şimdi yalan dediğimizde şöyle olur. Yani beyaz yalan diyelim yani. Hani ben öyle pek yani ciddi bir insanım. Yalanı sevmeyen bir kişiyim. Fakat şaka amaçlı arkadaşlarla şakalaştığımızdan öyle bir yalan olarak hani yalan konuşabiliyoruz yani. Kendi aramızda arkadaşlarla.
Evet. Peki Mokali amca, e, teyzemiz ile nasıl tanıştınız? Bize anlatabilir misiniz?
E, Pembe teyzenizden e, yıl e, bin dokuz yüz seksen yedide seksen yedide Çorlu'ya gezmeye gitmiştim. Çorlu'ya gez, gezmeye gitmiştim.
Hı hı.
Pembe teyzeniz de fabrikadan çıkmış. Eve geliyor.
Ben onu tabii ki kolladım. Ben de yeni gelmiştim askerden, onu kolladım. O bakkala girdi, ben de mahsus onun bakkaldan çıkışını kolladım. Yani çarpışalım.
Denkleşelim yani diye.
Girdi dükkana, e, çıkarken, çıkarken ben hemen içeri girer oldum.
Hı hı.
Kucaklaştık. <laughs> Yani tanışmamız böyle oldu.
Evet.
<laughs> Sonra istettim.
Anladım. Ee,
İstettim sonra verdiler, Allah razı olsun.
hayırlısı olsun Mokali amca. Ee, canlı yayınlarında hep görüyorum, duyuyorum elektrik faturası, su faturası çok geldiğini söylüyorsun Mokali amca.
Teşekkür ediyorum.
Bunu açıklayabilir misin bize nedenini?
E, Metehan Bey, benim bir oğlum var. Benim bir oğlum var. Evin, benim evim iki katlıdır. Yani üç odalı, üç odalı yani diyelim iki katlı. Aşağıda bir oda var, yukarıda iki oda var. Oğlum, askerden gelen oğlum evin altında U F O yaptı. Bak bugün de bana yüklü miktarda bin lira elektrik geldi. Bugün.
Hmm.
Yani elektrik faturası böyle yani bana yüksek geliyor.
Evet. Evet.
Bu oğlum U F O yakıyor evin altında.
Evet. Evet.
Ondan.
Anladım. Ee, Mokali amca geçimini nasıl karşılıyorsun demişim ama sen tabii TikTok'tan söylemiştin. Başka bir iş yapmıyorsun ek olaraktan.
Ya iş, iş bulursam giderim. Bulamadım mı evdeyim.
Evet.
İş bulursam giderim. Bulamadım mı evdeyim.
Tabii. Tabii. Anladım. Ee, peki Mokali amca senin adın senin adınız gerçekten Mokali mi? Neden Mokali diyorlar size daha doğrusu?
E, o da oğlumun bir şakası oldu bana.
Evet.
TikTok'a girmeden evvel benim esas ismim Taceddin'dir.
Evet.
E, bir Mokali şarkısı var. Bilmem biliyor musunuz? <laughs>
Yok şu an aklımda değil.
Öyle bir şarkı vardı. Başladılar bana Mokali şarkısını yapmaya.
Evet.
Adım da öylelikle Mokali olarak kaldı. <laughs>
Anladım, anladım. Ee, peki Mokali amca bu konu biraz daha ciddi bir konu. TikTok'ta videolar kurgu mu? Önceden mi konuşup çekiyorsunuz yoksa anlık bir anda olan bir şey mi çekimler? Bunu çok...
Şimdi oğlum, ben gerçekten sinirle çekiyorum videolarımı. Oğlum, oğlum beni burada zaten belki izliyorsunuzdur. Fitil ediyor.
Evet.
Fitil ediyor beni.
Evet.
Bana diyorlar kimisi e, Eşek eti yedin mi? Köpek eti yedin mi? Zaten ben burada deliriyorum.
Evet.
<laughs>
Evet. Yani videoların kurgu olduğunu söylemiyorsun.
Hani
Yani bir anlık gelişme yani. Bir anlık.
ben ciddi olarak yani kızıyorum. Hani öyle kurgu olan benim alakam yok. Ciddi benim videolarım.
Anladım. Tabii ki de.
Videolarımın hepsi ciddidir.
Tabii, tabii ki de. Mokali amca sizi de çok sayan seven var. Egemen abimizi de çok seven sayan var. Tabii ki de e, TikTok camiası, camiasında e, zirveye çıkmış da denilebilirim. E, çok büyük büyük bir yüksekliklerdesiniz yani. Başarınızın devamını dilerim tabii ki de. İnşallah güzel yerlere gelirsiniz.
Sağ ol.
Takdir ilahi. E, peki Egemen ile aran nasıl?
Sağ ol.
İyi geçinebiliyor musunuz Mokali amca?
Vallahi bir iyi oluyoruz, bir kötü.
Evet.
<laughs>
Evet. Bir iyi bir kötü. Anladım.
Ee, geçen gün e, lafınızı kestim herhalde.
Estağfurullah. Buyurun.
E, geçen gün beni burada tamamen fıttırdı. Tamamen sinir etti beni. Bak daha yeni konuştuk. <laughs> Üç günden beri daha yeni konuştuk. <laughs>
Doğru, doğru. Mokali amca e, bu konuyu da çok yazan olmuş takipçilerimizden de. Bunu aslında sormak istemedim bir yanda ama bu bizim soru cevap videolarımızın e,
Kapıyı kapat.
geliyor mu sesim?
Geliyor.
E, bu takipçilerim takipçilerim arasında bunu soruları çok sormuşlar.
Çocuk konuş.
Bunu sormak istemedim size de tabii ki de. E, ama bu soru cevap videolarında her zaman sorduğum sorulardan bir tanesi tabii ki de. Ama söylemek istemiyorsanız da söylemeyebilirsiniz tabii ki, size bıraktığım bir şey bu. E, herkesin merak ettiği sorulardan birisi. TikTok'ta aylık kazancınız ne kadar? İstiyorsunuz söylemeyebilirsiniz, size kalmış.
Şimdi onu, onu Egemen biliyor. Bazı geceler e, on dolar gelir, beş dolar gelir. Bazı geceler otuz dolar gelir. Yani belli olmuyor.
Hı hı.
Belli olmuyor. Hediye atan olursa otuz dolara kadar çıkıyoruz. Ama hediye atmayan olursa beş dolarda kalıyoruz.
Anladım. Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Videomuza konuk olduğun için sağ olun Mokali amca. Arkadaşlar videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. TikTok'tan da Mokali amcayı e, takip edebilirsiniz. Egemen Davulcu diye çıkacak TikTok'ta. E, söylemek istediğim bir şey var mı Mokali amca? Son olaraktan sözü sana bırakayım. Kapanışı seninle yapalım.
E, TikTok'ta beni sevenlerime, eşlerime, dostlarıma saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size minnettarız Mokali amca. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.